Favori kitabı, yani en sevdiği kitabın arasına diyor örümceği koy diyor. Ahmet Han, zile basalım mı?
Bak.
Aa, ama gelmiyor.
Gel vefasız, gel vicdansız.
Ay Ahmet Han. <laughs> Ay Ahmet Han orada. Deli gibi kovalıyor bizi. <laughs> Gelme. Gelme gelme. Kızgın öğretmen dansı. Oh, yeah. Evet arkadaşlar, AhmetHan Tube kanalına hoş geldiniz. Bugün de Scary Teacher videosuyla karşınızdayız.
Baba, baba.
Arkadaşlar. Efendim babam.
Ben öğretmenim bazen olmayı biliyorum.
Ha, ben diyor siz kızgın öğretmeni bazen oynayabiliyorum diyor. Bugün de kızgın öğretmenin çok farklı bölümleriyle karşınızdayız. Bugün galiba örümceği oynayacağız Ahmet Han. Evet, Ahmet Han örümcek olan bölümü çok seviyor arkadaşlar. Örümcek bölümünde okuma kitabı var. Okuma kitabının içine örümceği koyacağız. Kızgın öğretmeni korkutacağız. Bakalım daha başka ne bölümler bizi bekliyor. Ahmet Han, başlayalım mı? <laughs> Evet. O zaman videoya geçelim. Haydi bakalım Ahmet Han. Oho Ahmet Han, hemen başlıyoruz. Evet, birinci bölümden tıklıyoruz. Evet, bunların hepsini oynamıştık Ahmet Han, biliyor musun? Evet, bunların hepsini oynamıştık. Şimdi sıra geldi. Evet buna. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Spider Prank. Örümcek bölümü. Evet, örümcek bölümünü tıklıyoruz. Evet. Geliyor. O diyor ki favori kitabı, yani en sevdiği kitabın arasına diyor. Ah, örümceği koy diyor. Evet. Evet Ahmet Han. Geldik. Ahmet Han. Evet arkadaşlar, giriyoruz. Arkadaşlar artık evi ezberledik ya. Ev hep aynı ev ya. İşte bu kırmızı merdivenli ev. Evet Ahmet Han, ama nasıl yapacağız? Ahmet Han yukarı çıkıyor.
Baba.
Ahmet Han, zile basalım mı? Arkadaşlar zile basalım. Aa, Ahmet Han, ben zile basıyorum devamlı.
Bak.
Aa, ama gelmiyor.
Gel vefasız, gel vicdansız, çağırmazdım acil olmasa.
Ahmet Han, aa. Zile bastım gelmedi. Yukarı çıkmış. Neyse Ahmet Han, ben şuradan döneyim de yukarıdaki odalara gideyim. O nereye gidiyor Ahmet Han acaba? Aa.
Telefonu izleme.
Televizyon izlemeye mi?
Evet.
Ama orada televizyon yok ki babacığım. Babacığım korkuyorum, o bir yere gidiyor ha. Bizim olduğumuz yere gelmesin. Nereye gitti? Ay. Neyse biz şuradan bir gidelim de. Ahmet Han o bir odaya girdi.
Ahmet Han şurada bir yerde şey vardı. Neredeydi o? Aa Ahmet Han. Aa Ahmet Han buldum, örümcek burada. Ay Ahmet Han şu kapıyı bir kapatalım. Ay. Kapatsana kapı. Ay kapı kapanmıyor. Ahmet Han örümcek burada. Ahmet Han bu örümceği bir tane eldivenle almamız lazım babacığım. Ay Ahmet Han. <laughs> Ahmet Han oradaymış ya. Ahmet Han çok korktum ya. Ay Ahmet Han ya hemen de gelmiş ya. Neyse. Bir daha başlayalım artık Ahmet Han. Oo Ahmet Han çok korktum ya. Hemen geldi Ahmet Han ya. Üf, kızgın öğretmene yakalandık. Favorite Show başlamış. O zaman gitsen Favorite Show'unu izle ya arkadaş ya. Bizi peşimizden niye geliyorsun sen? Burada ne yapıyor Ahmet Han bu? Yukarı mı çıkıyor? Evet yukarı çıkıyor. Bizi niye yakalıyorsun orada?
Chicago.
Şş, Ahmet Han. Bu sefer yakalamamamız lazım tamam mı babacığım?
Baba ama bir dakika koka bekle.
Biraz bekleyeyim mi?
Evet.
Ama babacığım bekleyince de şeyi bulamıyoruz. Nerede o?
Baba evde takımı. Baba baba evde kap.
Uy Ahmet Han. Ahmet Han banyoya mı girdi? Nereye girdi o? Ay Ahmet Han orada. Ay Ahmet Han. <laughs> Karşımda şu anda kızgın öğretmen. Ay. Ahmet Han şu karşı odaya girmemiz lazım. Anam. Ahmet Han. Ahmet Han geliyor. Ahmet Han bu odada mıydı yoksa ya? Eldiven, bir tane eldiven bulmamız lazım Ahmet Han. Bu burada örümcek var, bu değil. Bizim şeyi bulmamız lazım. Anam Ahmet Han geliyor. Allah Ahmet Han. Ahmet Han geliyor. Deli gibi kovalıyor bizi. <laughs> Ahmet Han. Ahmet Han şu odadan içeri girmem lazım. Ahmet Han eldiveni aldım. Şuradan çıkmam lazım. Hemen çıkayım. Ay, gelme. Gelme gelme. Ahmet Han neredeydi o örümcek? Örümceği hemen almamız lazım Ahmet Han. Şurada mıydı? Evet buradaydı Ahmet Han. Heh. Ah, güzel. Ahmet Han bizi unuttu. Ahmet Han bizi unuttu. Kapıyı açalım. Evet aldım Ahmet Han örümceği. Örümceği aldım. O kitaplı yer neresiydi Ahmet Han? Ay.
Ahmet Han aşağı iniyor. Gitsin o. Git artık ya. Heh, Ahmet Han işte burası. Ahmet Han buradan aşağı inmemiz lazım. Okuma kitabı var. O neredeydi? Okuma kitabı vardı onun bir tane. En sevdiği kitabı. En sevdiği kitabını bulmamız lazım Ahmet Han. Ahmet Han şurası mıydı? Evet işte burasıydı. Orada bir şeyler yapıyor. Ne yapıyor orada? Şu... <laughs> Evet buldum kitabını. Ahmet Han işte bu.
Oh boy, I just can't wait to see where that ends.
İyi, Ahmet Han şuradan kaçabilir miyiz acaba? Anam Ahmet Han çıkamadım. Çıkamadım. Şuradan kaçalım bari. Anam neredesin? Ay, kaçtım. Ahmet Han. Oh. Ahmet Han çok korktum. Kaçamadım oradaki pencereden ya. Çok dardı orası. Kızgın öğretmen. Hadi git bakalım kitabını oku sen. <laughs> Ahmet Han bu şarkıyı da çok seviyorum. Ne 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 ne. <laughs> Ahmet Han. Hadi hadi git sen kitabını oku. Ay. Hadi hadi git ya. Ama kitabını okurken dikkatli ol ya. <laughs> Kapağını açarken biraz dikkatli olabilirsin bence kızgın öğretmen. <laughs> Ahmet Han. Geldi Ahmet Han. Ahmet Han çok merak ediyorum. Ay. Ahmet Han. Ay <laughs> Ahmet Han. Korkma korkma ya. Örümcek bir şey yapmaz ya. Ahmet Han, kızgın öğretmen dansı. Hadi kızgın öğretmen dansı yapalım. Haydi yap bakalım. Haydi hadi, hadi böyle böyle kollarını böyle. Böyle böyle. Böyle böyle. Woohoo. Kızgın öğretmen dansı. Oh, yeah. Oh, geçtik. Evet. Evet. Şimdi sırada banyo oyunu var arkadaşlar. Banyoda da kızgın öğretmene çok değişik şeyler yapacağız. Şampuanın içine galiba boya mı koyacaktık Ahmet Han? Evet arkadaşlar bugün de kızgın öğretmene çeşitli mınzırlıklar yaptık. Evet arkadaşlar bugün çok eğlenceliydi. Evet arkadaşlar videolarımızın devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ahmet Han bizim burada bir tane videomuz var değil mi? Bir tane de burada videomuz var. Evet bize bu ortadaki Vecihi'den abone olabilirsiniz. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.